İtalya Ligi Serie A devi Juventus'ta forma giyen ve özellikle bu sezon gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çeken Kenan Yıldız'ın adı gündemden düşmüyor. Bu sezon FIFA Kulüpler Dünya Kupası ile birlikte yüksek performans gösteren genç yıldız için birçok iddia gündeme geldi. Juventus'un sözleşmesini uzatmak istediği başarılı futbolcunun adı Premier Lig kulüpleriyle anılıyordu. CHELA derken MANUDAN atak, kulübüyle kontrat görüşmeleri beklenenden yavaş ilerleyen Yıldız'a ilk olarak Chelsea talip olmuştu. Oyuncuyu yakından takip eden Londra ekibinin yanı sıra Manchester United, Kenan Yıldız için ciddi bir atak yaptı. Juventus'ta forma giyen Kenan Yıldız, Inter maçında attığı golün sevincini böyle yaşadı. UNITED'in en büyük hedeflerinden biri, İngiliz basının haberine göre Kırmızı Şeytanların 2026 yazındaki en büyük transfer hedeflerinden biri Kenan Yıldız.